Farklı bir konu başlığıyla devam edelim. Dünyaca ünlü antik kent Hattuşa'da tarih yeniden canlandı. Antik kentin UNESCO Dünya Mirası listesine alınışının 30. yılı nedeniyle Çorum'da etkinlikler düzenlendi. Binlerce yıl öncesine yapılan yolculukta kutsal taşa dokunuldu ve dilekler tutuldu. Türkiye ve dünya için barış temennisinde bulunuldu.
Mesela adama sordum.
Antik kent Hattuşa, Hititlerin idari ve dini merkezi. Çorum'da zamana direnen başkent. Dünya tarihinde derin izler bırakan kent 30 yıldır UNESCO Dünya Mirası listesinde. Listeye girmesinin 30. yılı nedeniyle kentte tarih yeniden canlandırıldı. Dönemin kral ve kraliçelerinin giydiği kıyafetleri öğrenciler sergiledi. Etkinlikte askerler ve halkın günlük yaşamından kesitler de yer aldı. Onur konuğu Hülya Koçyiğit'ti.
Bir an böyle tarihin içinde farz ettim sayenizde. Ben de şu anda kendimi o yıllarda yaşıyor gibi farz ediyorum. Çünkü kıyafetim falan da farkındaysanız o dönemi anımsatıyor.
Burası 450 yıllık Hitit Devleti'nde 400 yıl başkentlik yapmış. Dünyada uluslararası eşit şartlara dayalı ilk yazılı barış anlaşması olan Kadeş'i imzalıyorlar.
Kadeş'in dünyada ilk kadın ve erkeğin birlikte barışa imza attığı, kadın erkek fırsat eşitliğinin bundan 3500 yıl önce burada inşa edilmiş olması, buranın da benim doğum şehrim olması benim için çok önemli.
Büyük mabet ve dünyada kurulan ilk pazar yerinin de ziyaret edildiği etkinlikte dilekler barış içinde.
Ülkemiz için barış, barış değil mi? Barış hepimizin dileği barış. İç huzurumuzu Allah bozmasın. Amin. Sağ ol.